Afiyet olsun.
Ey anne, sakinleştiğine göre Cennet'le ilgili o soruları neden sordun?
Çok fazla vakit geçiriyorsunuz oğlum. Daha iyi tanımak istedim.
Endişelenmene gerek yok hayatım. Artık eskisi kadar fazla vakit geçiremeyecekler. Cennet şirkette çalışmıyor.
Ama geri dönecek. Yani biliyorsunuz Dubai projesi onun sayesinde hayata geçti.
Orhan'la Dubai'ye gidecekse sorun yok. Ama ben de artık şirketin içerisinde çalışmasını doğru bulmuyorum.
Niye? Hayır, ne değiştirdi fikrini? Sen <laughs> düne kadar demiyor muydun Cennet için iyi bir mimar diye? Hayır, ne oldu da şimdi böyle diyorsun?
Şirket için iyi bir mimar olabilir. Ama senin için iyi bir arkadaş değil. O yüzden şirkette çalışmasını istemiyorum.
Ne oluyor ya size? Hayır, sizi gerçekten anlamıyorum. Hiç tanımadığınız biri hakkında nasıl böyle konuşabiliyorsunuz? Hayır, kıza karşı takındığınız bu tavır ne?
Oğlum, hayatına girdiğinden beri başına gelmeyen kalmadı. Onun dertleri yüzünden şirketteki bütün işlerini aksatıyorsun. Daha fazla tanımama gerek var mı sence? Ha?
Afiyet olsun size.
Broşu alamadım, hala cennette.